Asarcık pazarından bütün Asarcıklı hemşerilerime merhaba. Biraz da pazardaki fiyatlara bakalım dedik. Yoğunluk çok güzel, fiyatlar çok güzel. Ülkenin yaşadığı sıkıntıya rağmen her şey yolunda. Vatandaşımız tedbirli, maskesiz pazara gelmiyor, eldivensiz hiçbir şeye dokunmuyor. Asarcık Belediyesi çok temkinli bu konuda da. Zabıtamız girişlerde ve çıkışlarda maskesi olmayan vatandaşa maske, eldiveni olmayan vatandaşımıza eldiven veriyor. Asarcık Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Fiyatlar gayet makul. Tezgahlar dolu. Vatandaş istediği her şeye makul fiyatlarda ulaşabiliyor.
Başka bir şey var mıdır abi?
Bugün ihtiyaçlarını karşıla. Hafta sonu evde kal Asarcık.